Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç buçuk numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkararak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı dört ve dördün katları artı üç ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda on dokuz ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Arka yüzden direkt modelin kurulumuna geçeceğim. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Şimdi modelin birinci sırasında ve arka yüzündeyim. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de öreceğim. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz örüyorum. Birinci sıra ön yüzdeyim. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. bir ilmeğimi düz ördüm. Tekrar ipi benden yana alarak üç ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Tekrar bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters, bir ilmek düz. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Arka yüzden modelimizi kurduk. Modelin ikinci sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alarak burada ters görünen ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi bu üç ilmeğe modeli kuracağız. üç ilmeğimin önce ikincisini öreceğim. Şöyle arka taraftan Önce ikinci ilmeğimi ördüm. Yani yerlerini değiştirmiş olduk bu şekilde. Daha sonra birinci ilmeği örmeden şişimi aldım ve üçüncü düz ilmeğimi de düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar bakın üç düz ilmeğimdeyim. Arkadan ikinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Birinciyi örmeden aldım şişime. Böylelikle de ilmeklerin yerlerini değiştirmiş olduk. Üçüncü düz ilmeği de düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar arka yüzden ikinci ilmeğimi önce örüyorum bu şekilde. Birinci ilmeği örmeden şişime aldım. Yerlerini değiştirmiş olduk bu şekilde. Üçüncü düz ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bir ilmek ters. Tekrar aynı işlem. Örmeden aldım. Üçüncü düz ilmeğimi düz ördüm yine. Bir ilmek ters. Kenar ilmeğini düz ördüm. Devam ediyorum. Üçüncü sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bir düz, üç ters. Bir ilmek düz, bir, iki, üç ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz, üç ilmek ters yine. Bir ilmek düz, üç ilmek ters, bir düz ve kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelin dördüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alarak bir ilmek ters ördüm. Daha sonra yine üç düz ilmeğimdeyim. Birincisini yine düz olarak ördüm. Yine e, ikinci sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Şöyle arkadan üçüncü ilmeğimi düz ördükten sonra ikinci ilmeği örmeden alıyorum bu sefer. Yani ilmeklerin yerlerini değiştiriyoruz bu şekilde. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. Tekrar birinci ilmeğimi tek olarak düz ördüm. Daha sonra ikinciyi örmüyorum. Üçüncüyü arka yüzden örüyorum. İkinci ilmeği örmeden alıyorum şişime. Bir ilmek ters ördüm ve tekrar aynı işlem. Birinci ilmeği düz ördüm. Daha sonra arka yüzden üçüncü ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi örmeden ve ikinci ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Bir ilmek ters. Tekrar aynı işlem.
Örmeden aldım. Bir ilmek ters, kenar ilmeğini düz ördüm. Devam ediyorum. Modelin beşinci sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz, ipi benden yana aldım. Yine üç ilmek ters şeklinde devam ediyoruz. Bir ilmek düz, üç ilmek ters. Tekrar bir, iki, üç ilmek ters, bir ilmek düz, üç ilmeğim ters, bir ilmek düz, kenar ilmeğini ters ördüm. Beşinci sıramız bu şekildeydi. Bakın model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Modelin altıncı ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine bir ters, üç düz şeklinde devam ediyorum. bir, iki, üç ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, üç ilmek düz şeklinde devam ediyoruz. Bir ters, bir, iki, üç ilmek düz, bir ters ve kenar ilmeğini düz ördüm. Evet, modeli bir kez kurduk. Model hep bu altı sıranın tekrarından oluşuyor. Şimdi daha fazla devam etmeyeceğim ama şöyle arka yüzden ikinci modelin birinci sırasında geçelim. Arka yüzden kuruyorduk modelimizi zaten. İkinci modelde yine arka yüzden başlıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz, üç ilmek ters şeklinde devam ediyor modelimiz. Evet, bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. üç ilmek ters, bir düz, üç ilmeğim yine ters, Bir ilmek düz, kenar ilmeğimi ters ördüm. Evet. Dediğim gibi model ortaya çıktı. Zaten daha fazla devam etmeyeceğim. Model hep e, bu altı sıranın tekrarından oluşuyor. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Evet, bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde duruyor. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Dilerseniz lastiksiz ya da bu şekilde lastikli de kullanabilirsiniz modeli. Modelimin arka yüzden görünümü de bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Yine çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, hırka yapımında, atkı bere yapımında birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.